Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Acnemix ve Benzaderm nasıl hazırlanıyor onu göreceğiz. Bu iki ürün de dermatologlar tarafından akne tedavisinde çok fazla reçetelenen ürünler. Ama hazır bir halde gelmiyor bize. Birkaç aşaması var. O aşamaları yaptıktan sonra kullanabilir hale geliyoruz. Onları beraber göreceğiz. Şimdi kutuyu açtığımız zaman Acnemix üzerinden göstereceğim. İçinden bir tane karıştırma çubuğu, bir tane nasıl hazırlanacağına dair ayrıntılı broşür, şöyle göstereyim, çıkıyor. Bunun dışında bir tane antibiyotiği içeren bir plastik tüp çıkıyor arkadaşlar. İçerisinde toz şeklinde eritromisin var. Ve bu eritromisini çözeceğimiz etil alkolün olduğu küçük bir şişemiz var. Ve en son bunları karıştıracağımız, içerisinde benzoil peroksit, gliserol, sorbitol gibi etken maddeleri içeren ana taşıyıcı kavanozumuz var. Şunları şöyle kenara koyalım, bizi engellemesin. Arkadaşlar öncelikle bu tozu lütfen önce bir çalkalayalım. Hatta şöyle bir tersten düzden vurmanızı tavsiye ederim ki toz birbirinden ayrılsın. Çok yapışık olduğu zaman çözülmesi zor olabiliyor. Bunu açıyoruz. Ay, açabilirsem. Açtım. Beyaz bir toz var içerisinde. Ondan sonra sıra etil alkolü açmaya geliyor. Yukarıda şöyle bir şey var, kulakçığı var. Oradan şöyle, ay tutamadım. Tamam, tuttum. Şöyle çektik. Ve bunu tamamen sanki hoppa tıpasını açıyoruz. Şimdi bunu foş diye boşaltmak yerine önce bir yarısını koyalım ve şeyi çalkalamaya devam edelim. Eritromisini. Bu eritromisin bir tür antibiyotik ve özellikle akneye sebep olan Propionibacterium acnes bakterisinin üremesini engelliyor. Bizim cildimizde üretilen yağı gıda olarak kullanmasını engelliyor arkadaşlar. Bu şekilde çalışıyor. Normalde bunu bakın şeffaf bir sıvı oluşmaya başladı. Normalde bunu bir dakika boyunca çalkalamanızı söylüyorlar. Tabii ben biraz daha pratik hazırlamak için bir dakika boyunca çalkalamadım. Ama önemli olan özellikle şurada beyaz yapışmış tozun olmamasına dikkat edin. Sıvının tamamen şeffaf olması, içinde böyle yüzen partiküllerin olmaması önemli. Şimdi antibiyotiğimizi hazırladık. Sıra bu antibiyotiği diğer krem kavanozuna karıştırmak. Şöyle açtığımız zaman burada da gördüğünüz gibi genelde kapağında da muhakkak belli bir miktar krem oluyor. Lütfen bunu kremin içerisine koyalım. Çünkü bizim için her bir gram krem önemli. Hepsi etken madde ve tedavi demek arkadaşlar. Şöyle bir şekilde hafifçe karıştırdık. Şimdi bunu da açtıktan sonra lütfen foş diye hepsini dökmeyelim, tamam mı? Birazcık döküyoruz. Şöyle güzelce koyayım dökmeden. Şöyle gösteriyorum size de. Karıştırıyoruz. Önce bir su içinde yüzüyor gibi oluyor ama karıştırdıkça içeriğinde homojenize oluyor. Normalde bunu 2,5 dakika karıştırmayı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Ben biraz daha hızlandıracağım sizin için sıkmamak adına. Tekrar bir kısmını daha koyuyoruz. Şimdi benzoil peroksit nasıl çalışıyor? Bu arada onu anlatayım. Evet, gördüğünüz gibi önce bir sıvı gözüküyor ama karıştırdıkça emiliyor.
Benzoil peroksit cildin üst tabakasındaki ölü hücreleri birinci olarak soyuyor. Yani bu soymak demek böyle kavlamak değil ama bizim gözümüzle görmediğimiz şekilde hücrelerin atılmasını sağlıyor hızlı bir şekilde. İkinci olarak içerisinde molekül olarak oksijen var ve gözeneğin içerisinde oksijeni boca ediyor. Yani açılan gözeneğin içinden oksijen aşağı tabakaları indikçe oksijenli ortamda yaşayamayan, oksijensiz ortamda yaşayan bakterinin sonunu getirmiş oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde tedaviye yardımcı oluyor. Ama bu etkilerinden dolayı da bakın mesela elimde biraz beyaz oldu. Soyma, yanma, acıma, kuruma gibi yan etkiler de oluşabiliyor. Bunu hazırladıktan sonra eğer böyle ve kullanmaya başladıktan sonra yan etkileri görürseniz her gece kullanmayın. Gün aşırı kullanın cildiniz aşırı alışana kadar. Daha sonra her geceye dönebilirsiniz. Eğer kuruluk vesaire devam ediyorsa su bazlı bir nemlendirici tavsiye ederim. Tekrar içindeki suyu da şöyle karıştırıyorum. Bir de en önemlisi arkadaşlar, bu bittikten sonra lütfen kutunun üstüne hazırladığınız tarihi bir kalemle yazın. Bu hazırlanan tarihten sonra 3 ay boyunca kullanabiliriz bunu. Ve hazırladıktan sonra ağzını sıkıca kapatıp buzdolabında saklamamız önemli. Dışarıda saklamayalım ta ki bozulmasın. Evet, bayağı bir karıştırdık. Hızlı bir şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Kullanıma hazır hale geldi kremimiz. Evet, gördüğünüz gibi şeffaf, homojen bir krem elde ettik. Eğer böyle pütür pütür içerisinde olan bir krem elde ederseniz doğru hazırlayamamış olabilirsiniz. Gerekirse yeni bir krem almanızı tavsiye ederim. Benim göstereceklerim, anlatacaklarım bu kadar. Şöyle güzelce size de bir gözeneklerimizi temizleyecek, bizim sivilcemizi tedavi edecek kremimiz hazır kullanıma. Şöyle göstermek istiyorum. Daha sonra ağzını kapatıyoruz ve üstüne tarih yazıp ne zaman hazırladığımıza dair şuraya bir tarih yazıp bir etiket yapıştırıp buzdolabında saklıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizlerin de tedavisinde faydamız olur belli bir nebze. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.